Maraşspor'da işin farklı bir tarafı. Şimdi biz tabii tüm mesailerimizi spor takımlarımıza harcayarak da bu şehrin sorunlarını çözemeyiz açıkçası. Biz daha önce Fatih Bey'le ben defalarca konuştum. Belki Hanifi Başkanım da konuşmuştur. Biz kendisine tekliflerimizi ilettik Sayın Bakanım. Yani defalarca kez bu takımla ilgili o düşüncelerimizi söyledik. Yani sponsorlar da bulduk. Yani başka almak isteyenler de oluşmuştu o dönem, dönem içerisinde. Ama bunları bir sonuca ulaştıramadık. Kendisi siyasetle ilgili düşünceleri oluştu, bıraktı, Yılmaz Bey geldi. Ben Yılmaz Bey'i takdir ediyorum özellikle, onu söyleyeyim. Ya büyük bir mücadele verdi arkadaşımız. Büyük bir mücadele verdi ama dediğim gibi spor takımlarını, özellikle futbol takımlarını idare etmek çok çok zor yani. Yani burada şehrin tüm katmanlarını bir araya getirmeden hareket edemiyorsunuz. Şehirde bir de sadece hele hele deprem zamanında siyasetçilerin görevini bunlarla sınırlı görmek çok bence şehre yazık etmek olur. Yani şunu söylemek istiyorum. Futbol takımı bunun bir tarafında. Burada ben şöyle bir kamuoyu oluşabilir. Ben burada Büyükşehir Belediyesi olarak bundan kaçınmam. Yani şehrin iş adamları, şehrin bürokrasisi, şehrin ee, siyaseti bir araya gelir. Biz de burada ve o desteğe arka çıkarız.
Zaten çıkıyorsunuz başkanım.
Ama evet, zaten çıkıyor.
Şu anda çıkıyorsunuz.
Bakın şu anda Maraşspor'un tesisleri de bizim tesisimiz. Bugün kampa gittiklerinde de biz onlara yardımcı oluyoruz. Hanifi Başkanım oluyor, ben oluyorum.
Otobüsler veriyor.
Yani zaten o, onu biz sahipleniyoruz. Ama arkadaşlar bakın, bu şehrin şuna ihtiyacı var. Bizden başka da sahiplenmesi gereken şeyler var. Herkesin sahiplenmesi lazım. Bugün camilerimiz yıkık, sahiplenilsin. Sosyal tesisler yapılsın. Protokoller yapılsın, okullar okullara destek verilsin. Yani sadece belediye, Sayın Bakanımın omuzuna o zaman şey yapalım, atalım. O işte o şeyler bitsin. Tüm organizasyon çözülsün. Böyle bir şey yok. Şehir tamamen e, ayağa kalkması lazım. Yani beraber hareket ederek ayağa kalkmamız lazım. Şimdi o yüzden ben diyorum ki e, Maraşspor'la ilgili süreci izleyelim. Belki başka bir arkadaş çıkacaktır, alacaktır e, takımı. E, takım alındıktan sonra bizi de mutlaka başvurur, gelir. Ne yapabiliriz diye fikrimizi sorarlarsa ben fikrimi söylerim. Yapabileceğimiz destekleri söyleriz. Hanifi Başkanıma gittiklerinde Hanifi Başkanım yapabileceği desteği söyler. Ya biz bunlardan kaçmıyoruz arkadaşlar. Bakın şu yoklukta biz bu sene İstiklal Spor için işte iş adamlarımız, siyaset, belediyeler, şunlar iki yüz iki yüz elli milyonluk bir bütçeden bahsediyoruz. Bakın deprem bölgesinde. Tüm Türkiye'yi araştırın Allah rızası için. Antep'inden her yeri araştırın. Böyle bir parayla böyle bir bütçeyi oluşturabilen başka bir şehir var mı? Bizim kapasitemizde. Yani üçüncü ligde, ikinci ligde bu bütçeleri oluşturabilen başka bir şey var mı, şehir var mı?
Yani bunlar önemli.
Başkanım diyorsunuz ki yani şehir, şehirde bir konsorsiyum olursa biz bize düşen görevi yerine getiririz Kahramanmaraşspor için diyorsunuz.
İnşallah ben iş adamlarımıza da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabii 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 tabii.
Tamam.
Kesinlikle, ama bizim önceliklerimiz gerçekten, bakın biraz önce Sayın Bakanım anlatmaya çalışıyor.
Tabii.
Ya inanın ki çok dinamik bir süreç yaşıyoruz. Bir bazen bizim bir konumuz e, işte on beş milyar değerindeki Önsen Devlet Hastanesi olurken bazen biz bir, bir konumuz bir okulun on beş T L'lik kapısı olabiliyor yani. Öyle dinamik bir süreç yaşıyoruz yani.